Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Meryem suresini okuyoruz. Elhamdülillah 16. ayet-i kerimeye geldik. Ve Hz. Meryem'le alakalı bölüm. وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمْ اِذِ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا. Allahu Teala Kur'an'da kimi anacağını bilir. Kimi gündemimize almamız gerektiğini bilir. Kimin gündemde olması bizi cennete götürecek bir bilgidir. Bu onun kararıdır. Neyi konuşacağız? Neyi konuşmayacağız? Kimi düşüneceğiz? Kimi düşünmeyeceğiz? Kimin peşine takılacağız? Kimi kenara itip hiç bakmayacağız? Bu bilgiler Allahu Teala'dadır. Bugünün Müslümanları, dünün o ilk Müslümanları gibi bunu yapabilirlerse hayatları da onlarınkine benzer. Değilse kafa yapımız kafirler tarafından şekillenmeye devam eder. Önderlerimiz, rehberlerimiz, önümüze koyduklarımız, sözü konu ettiklerimiz başka şeyler olur. Onlar buyurur, onlar fısıldar, onlar vesvese verir ve biz ona göre konuşmaya başlarız. Hatta Kur'an'daki bu şahsiyetleri bile yine biz onların ağzıyla dillendirmeye, anlamaya kalkarız. Allah korusun. Öyle olunca kitabın önünde oturduk. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inen bu bilgiyi aynı ona inercesine şu anda bize iniyor olarak değerlendirip anlamaya çalışıyoruz. Şerefimizle birlikteyiz. Çünkü kitap bizim şerefimizdir ve Allahu Teala bir kadın kulunu gündem yapıyor. Tarih milat, yani İsa Aleyhisselam'ın doğumundan önceki dönem. Bugünkülerin, bugünkü tarih anlayışının söyledikleriyle konuşmak zorunda kaldım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan 600 kadar yıl öncesi ve yeryüzünde küfür Roma olarak görülmüş. Allahu Teala kitabında bunu konu bile etmiyor. Ad'ı, Semud'u, Medyen'i gündem yapan Rabbimiz Roma'yı, bugünkü Batı medeniyetinin temeli olan Roma'yı bir ayetle bile gündem yapmıyor. Onu değerlendirmiyor, hesaba bile katmıyor. Güya yeryüzünün en uzun ömürlü imparatorluklarından birisi.
Ama Allahu Teala orada yaşayan, Roma'nın bir eyaleti durumunda olan Yahuda Krallığı'nda, Kenan'da, yani eski ismiyle, kadim ismiyle Filistin diye şimdi tanıdığımız o bölgede, Kudüs'te, Kudüs'e yakın Celile'de, o bölgede doğan bir kız çocuğu bizim gündemimiz oluyor. Ve Allahu Teala şerefli kitabında onun adını bize önümüze koyuyor, onu konuşmamızı istiyor. Roma'yı hesaba katmayan Rabbimiz Meryem'i önümüze koyuyor. Onu düşünmemizi istiyor. Allah katında değerler ne kadar farklı. Kime değer vereceğiz? Kime değer vermeyeceğiz? Bir Amerika'ya mı? Yoksa Amerika'nın içerisinde sadece kara derili bir şehit olan Malcolm X'e mi? Değerimiz, değerlendirmemiz kime göre olacak? Neye göre olacak? Bunu Allahu Teala belirliyor. Bu bakımdan kitabımızın bizimle ilgili en önemli durumu budur gibi geliyor bana. Zihnimizi değiştirmek, niyetimizi değiştirmek, fikri yapımızı değiştirmek, Allah'ın düşün dediğini düşünmek, Allah'ın bak dediği yerden bakmak. Öyle olunca şimdi bizim de kitabımızı değiştirmemiz gerekiyor. Estağfurullah, ne demeye çalıştım? Yani bizde şu anda yazılı bilgiler var. Kafamızı bir kitap olarak düşünelim, gönlümüzü bir kitap olarak düşünelim ve ona yazılmış yazılar, yazılar, yazılar. Şimdi Allahu Teala diyor ki hayır, onları sil. Vezkur fil kitap. Şimdi kitabında bunu an, bunu hatırla, bunu gündeme al, bunu hatıraların arasına koy. Bu senin zikrin olsun, bu senin şerefin olsun. Bütün zihnimi silebilir miyim? Gücüm yetmiyor. Ama hakkın batılı yok etmek gibi bir özelliği var. Hak batılı paramparça eder. Dolayısıyla ne kadar derin çizgilerle batıl eğitimi zihnimize çizikler, formatlar atmış olsa bile ray ray, yol yol beynimizi, kalbimizi şekillendirmiş olsalar bile filmleriyle, dizileriyle, eğitimleriyle, dersleriyle, gündemleriyle, haberleriyle, reklamlarıyla olsun. Bir hak, yani Allah'tan gelen ayetin kalbime inişi, zihnime inişi, kitabıma, gönül kitabıma konuluşu benim hayatımı değiştirecek ve batıl imha olacaktır Allah'ın izniyle. Bundan önceki surelerde, İsra suresinde Allahu Teala'nın dediği gibi. Hak batılı bitirecek. Fakat hakkın bizim kalbimize tahakkuk etmesi gerekiyor. Okuyacağız öyleyse. Daha evvel Kur'an'da Ali İmran suresinde Rabbimiz bize Meryem'den bahsetti. Kısa ifadelerle söyleyeyim. Oraya bakacağız çünkü hepimiz.
Meryem'in annesi ve Meryem'in babası çocuksuzdular. İmran ve eşi Hanne. Zekeriya Aleyhisselam'ın bacanağı. Dolayısıyla bu iki Müslüman Roma'da bir mücadelenin içerisinde. Allahu Teala nimet verdiği iki kişi gayret ediyorlar, çabalıyorlar. Yahudi bozukluğuna, Roma zulmüne karşı. Ama çocukları yok. Devam edecek kimseleri yok. Derken Hanne hamile kaldı. Fakat baba İmran ömrü tamamlandı. Ve Hanne dedi ki Rabbim karnımdaki çocuğu sana adadım. Ben bunu özgür olarak hem de. Bu özgür senin yolunda hiçbir baskı altında kalmaksızın, hiçbir başka eğitim almaksızın, hiçbir kimse tarafından biçimlendirilmeksizin, zihni, kalbi her şeyiyle, hatta baba yok zaten, anne sevgisi tarafından da ezilerek, değiştirilerek değil, bizzat her şeyiyle senin olacak bir çocuk olsun istiyorum Allah'ım. Böylece doğumundan itibaren sana ait bir hayatı yaşayacak ve senin adına bir hayat yaşatacak insanlara olsun istiyorum dedi. Muhteşem bir fedakarlık. İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail'i kesmesi kadar büyük bir olay. Rabbimiz kitabında bunu andığı için böyle de rahat söylüyor. Ve çocuk doğdu. Oğlan bekliyordu. Mücahit olacak. Belki peygamber olacak. Belki insanlığın umudu olacaktı. O beklenen gelecekti. Ama gelen kızdı. Beklenmedik bir gelişti. Onların beklediklerinden farklıydı. Ama Rabbin lütfuna kim sırtını dönebilir? Hele böyle bir hanım, böyle bir aile Allah'tan gelene sırtını döner mi? Bu lütuftu. Bu kara bir yüz değil, bu aydınlık bir yüzdü ve göz aydınlatan bir çocuktu Meryem. Ve buna sevindi. Rabbim dedi, ben bildiğimi, bilebildiğimi istedim. Sen bildiğini ve iradenle verdiğini verdin. Ben senin iradeni kabul ediyor, verdiğin lütfu büyük biliyorum ve ikramına teşekkür ediyorum Rabbim. Ama adağımdan da vazgeçmiyor, sözümde de duruyor ve bu çocukla ilgili hiçbir tasarrufta bulunmayacak, hiçbir beklentim olmayacak ve ya Rabbim o dediğim gibi senin yolunda olacak. Bu nasıl olacak, ne şekilde olacak ben bunu bilmiyorum. Ama bunu sen gerçekleştireceksin Allah'ım dedi ki ve Allah da فَتَقَبَّلَهَا بِقَبُولٍ hasen, en güzel bir kabulle bu adağı kabul etti. Allahu Ekber.
Çünkü Allah müttakilerden kabul ederdi. Maide suresinde Allahu Teala Habil ve Kabil olayında Habil Kabil'e böyle demişti. Rabbim böyle anlattı. Allah müttakilerinkini kabul eder. Kendini bir düzenle. Niye kabul edilmiyor kurbanın? Çünkü takva, yani Allah adına olmayan bir şeyi Allah kabul eder mi? Allah ancak kendisi için yapılan amelleri kabul eder. Temiz bir gönül ve iyi bir niyetle. Allah onun bu adağını kabul etti. Ve Meryem böyle büyüdü. Kimin yanında? Zekeriya Aleyhisselam'ın yanında. Anne kucağından çabuk sıyrıldı. Annesi vefat etti. Ve Zekeriya Aleyhisselam pirifani ihtiyar bu kızcağızın, bu taze çiçeğin bakıcısı oldu. وَاَنْبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا. Güzel bir bitki gibi o yetişti. Böylece topraktan filizlenen, dalı üzerinde ayağa kalkan ve güle duran bir çiçek olarak Zekeriya Aleyhisselam da onun etrafında onun narinliğini koruyan bir gözetmen olarak devam etti. Ve işte Zekeriya Aleyhisselam'ın yanında, yanı başında büyüyen bu kızcağız 14-15'li yaşlara geldi. Allahu Teala bu süreçte ona bir imkan tanıdı. O gün Yahudi alimlerinin ve din adamlarının, hahamlarının, kanaat önderlerinin ilahiyat anlayışıyla dolu olan mabet bir kızın oraya girmesine engel teşkil ediyordu. Ama Allah'ın izniyle bu da oldu. Ona orada bir yer verildi ve orada hareket etmeye başladı. Rabbinin emirlerini okuyor ve Allah'ın istediği bir hayat yaşıyordu. Sonra Allahu Teala rükû edenlerle birlikte rükû et emrini verdi. Hatta onların yanında namaz da kıldı. Bunların hepsi muhteşem durumlardı. Yahudi kibri kırılmıştı. Onların ilahiyat anlayışları, dine verdikleri yeni bir vizyon, dini şekillendirme durumları bozuluyordu. Meryem minik adımlarla ama sessizce, hiç ses çıkartmadan onları çatır çutur ezdi. İşlerini bitiriyordu. Dayanamıyorlar, perişan oluyorlar, öfke içindeydiler ama Meryem yürümeye devam ediyordu Allah'ın izniyle. Evet, şimdi Allahu Teala Meryem suresinde buradan itibaren Ali İmran'da okuduklarımızdan sanki devam ediyoruz. Vezkür fil kitabi Meryem. Meryem'i an kitabında. Kitabında onu da gündeme getir. Boş bir kitabımız var olsun demişti hocam. Ben size bir mushaf hediye edeyim. Siz sevinin Kur'an hocam bize hediye etti diye.
Alın bir bakın ama içinde hiçbir yazı olmasın. Hocam bunun dışında Kur'an yazıyor ama içi bomboş. Ben de size diyeyim ki bakın sizin Kur'an'ınız sizin okuduğunuz kadardır. Kur'an'da ne öğrendiniz, ne anladınız, neyi kavrandınız, işte o sizin okuduğunuz şeydir. Yani kıyamet gününde de ha umukra'u kitabeh diyeceğiniz bu olacak. Hey okuyun kitabımı. Bak ben Meryem'den 15 ayet öğrenmiştim. Bunun gereğini yapmıştım. Şimdi nasıl da buldum diyeceğimiz herhalde okumalar da böyle olacaktır. Ve cennete girince de oku ve yüksel denilecek. Ne kadar okuyabilirsek Rabbimizin kelamından, ne kadar beni şekillendirmişse mutfağımı, ne kadar beni şekillendirmişse erkekliğimi ya da kadınlığımı, ne kadar beni şekillendirmişse sosyal hayatımı, ekonomik hayatımı, bireysel toplumsal hayatımı, bütün düşüncelerimi, işte o kadar benim cennette de bir yükselişim olacak, bir derecem olacak. Son okuduğum ayete kadar yükselecek. Çoğaltmamız gerekmiyor mu? Öyleyse bomboş bir kitabımız varken şimdi 15 ayet kadar doldurduk Zekeriya aleyhisselam ve Yahya. Ve sırada Meryem. İzin tebezet min ehliha mekana şarkiyye. O ailesinden, ehlinden ayrıldı ve doğu tarafına doğru çekildi. Kudüs'ün doğusu diye anlayacağız. Doğu tarafına doğru çekildi. Belki bu çekim Musa Aleyhisselam'ın da çekildiği noktaydı. Musa Aleyhisselam da biliyorsunuz Mısır'dan çıktıktan sonra doğuya doğru yürümüş, yani Medyen topraklarına kadar gelmişti. Bir bakıma Yusuf peygamberin Kudüs'ten geldiği yere o tekrar dönüş gerçekleştirmişti. İşte Meryem de ailesinden ayrıldı. Mekanen şarkıya, şark tarafında, doğu tarafında bir yere doğru çekildi. Orada Allah'a kulluk yapacak, Rabbine ibadet edecek bir haldeydi. Ve bu noktada hemen ibadet konumuna kendisini getirecek işler yapacak. 17. ayette bunu konuşacağız inşallah. Onun anladığı, onun istediği, onun beklediği şuydu. Kendisi adına öngördü. Yani nasıl ki onu doğuran ana bir erkek olacak, alim olacak, mücahit olacak, peygamber olacak gibi heveslerle feda etmişti yavrusunu. Ama doğan kızdı. Yine de vazgeçmemişti. Meryem'in de kendisi için bir planı, bir projesi, böyle kelimelerle kullanıyorum ki biz bugün için bunu anlayalım diye. Yani olmak istediği insan kitaptan, Tevrat'tan öğrendiği kadar, Zekeriya Aleyhisselam'dan öğrendiği kadar iffet abidesi olacak, tertemiz olacak, ibadet edecek sürekli, infak edecek sürekli, Rabbini zikredecek, böyle bir ömür yaşayacak.
İstediği, bildiği, o güne kadar öğrendiği din buydu ve o dini yaşadı. Biz de bugüne kadar öğrendiğimiz bir din vardı. Nasılsa nasıl. Bir hevesimiz vardı. Şöyle yapmam gerekiyor, böyle yapmam gerekiyor diye zihninizi doldurduğunuz bilgiler vardı. Ve buraya kadar geldik. Ve fakat şimdi üzerimizdeki Allahu Teala'nın programı ayrı işleyecek. İnşallah onu öğreneceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.